Bugün çok kısa bir Abuzittin oyunu oynayacağız ama nerede oynayacağız? Hayalimdeki şeyi gerçekleştirdim böyle. <laughs> Tamam, espri şaka bittiğine göre çıkabiliriz buradan. <laughs> Ya kışın olsa yapılır, kışın yapılır da. Yazın o tuvaletin sıcağı bunaltıyor, delirtiyor. Ki zaten hepiniz yapıyorsunuzdur oğlum yani. Laptop alıp tuvalete girmek gayet doğal ve normal bir şey. İnşallah bir tek ben yapmıyorumdur onu. Zamanında az girmedik zaten, Metin iki açık. O zamanlar sexting denen şey Metin iki üzerinden dönüyordu. E mecburen laptopla giriyordun yani tuvalete. <laughs> Umarım konuştuklarım erkek değildir. Abuzittin'in kakası geldi. Ulan oynayamadım var ya, oynayamadım. Harbiden yaşanıyorsunuz beyler. Bir yerden sonra yaşandığınız bu teknoloji üzerinden belli oluyor. Skin Changer mesela çalışmıyordu. Ulan bilgisayarı İngilizce yapsam çalışır mı? Çalıştı. Bilgisayarı şimdi Türkçe yapmak aklıma gelmedi. Oynayamadım aylardır. Sonunda bir şekilde çalıştı beynim. Mesela ayağa kalk yazman gerekiyor ya, sen ayağa yazıyor yani. Yine Türkçe'de uygun ama oyunlar için eski Türkçe'de uygun değil. Abuzittin anahtarı al. Oğlum niye kalkmıyor lan bu ayağa? Anahtarı da almıyor. Lan oğlum ayağa kalksana işte. Normalde o değil mi o mu? Lan küçük yazmam gerekiyormuş. Sıçın bundan da oynayamamış olabilirim. Facebook tiplim benim. Anahtarı al. Hafiften hissetmeye başladın. Kapıya yönel. Kapıya yönel olmayabilir. Kapıya git. Abi şunları tek komutla yapmayın lan. Abuzittin kapının kilidini aç. Bu kadar uzun komut koymamıştır ya. Kapıyı aç mı diyeceğiz? Oğuz Pala haklı. Dışarı çık. O kadar fazla komut deniyorum ki var ya. Nos bu kadar hızlı yazmamıştır. Abuzittin tuvalet soldaydı değil mi? Sola yürü. Yürü. İlerle. <laughs> Ne demem gerekiyor? Tuvalete mi git? Tuvalete git de değil. Lan oğlum ben yine büyük yazdım alışkanlıktan ya. Kapıyı tıklat önce ama bizde öyle bir huy yok genelde. A V M'de oluyor bu genelde da böyle uf bir işemem lazım diyorsun, gidiyor. Adam geliyor tıkır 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 tıkır. Türklerde o yok beyler. Şu Şunu yaptım, o kapı açılacak. Orada biri var mı yok mu önemli değil. Tık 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 aç kapıyı. Zaten sıcak, iyice nefret etmeye başladım bulunduğum durumda. Gir içeri gir. Oo, adamın lavabosu güzel lan. Tabii ölü piksel var bir tane ekranın ortasında. Dur ya bu böyle olmayacak, ben gidiyorum. Çok sıcak oğlum. Oo. Pantolonu indir. Çok istediydim be. Pantolonu değil de pantolonunu mu demem lazım? Yok, o iki iyilik de olmuyor. Biraz daha hızlı ilerleyelim. Donunu indir. Yok olmuyor. Cam daha açık. Beni duyanlar bu ne diyor diyecek ya, hayırlısı. Oğlum pantolonu doğru yazıyorum değil mi? İndir, indir şunu. Pantolonu çıkıra. Pantolonu çıkıra da olmuyor. Soyun. Bir daha yazsam ne olur lan? Oho. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane. Ah be. Ben teyit etmek adına şöyle bir kere daha yapsam. Yok oğlum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yok bunu olmaz. Onu olmaz. Çok kötü yerde dedim ben onu. Hadi bismillah olmaz. Vira bismillah olmaz. Ne diyebilirim? Bir şey de dememe gerek yok gibi ya. Başla. Ha. Kırmızılık başladı. Bir. İkinci seviye. Çok pis yerlere gidiyor oyun. Çok pis yerlere gidiyor oyun. Tebrikler. Sıçmayı başardınız. Bu benim ekranımdaki pislik mi? La yo, oyunda öyle piksel var. Eee? Harbiden bu kadar mıydı? Biz biraz daha yapalım.
Yapalım, yapabildiğimiz kadar yapalım. Abuzittin sana demeye korkuyorum şimdi ama bir ayağa kalk. <laughs> Tuvalet kağıdına. <laughs> O kadar da ben söylemeyeyim ama kahve içiyorum ya. Tatlışları sil. Olmuyor. Sadece sil mi yazacağım? Oğuz abi bütün fantezinin içine sıçtı. Yanakları sil desem daha iyi olur. Yok, o da olmuyor. Kağıdı at. Olmuyor. İlla tuvalet kağıdı mı yazacağım? Kağıdını at. Yo. Kağıdı koy. Tuvalet kağıdını koy. Lan önce elinde... Iy! Önce bir elindeki atılır. O el yıkandıktan sonra konur oraya. Tuvalet kağıdını. Kağıdını ye. Gizlice yemek tencere olmuyor. Benim midem bulandı, sizinki de bulanacak. Sifonu çek. Üf. Hala çıplak ama hala çıplak. De niye böyle kameraya fokus? Niye bana bakıyor bu ya? Oğuz Pala'yla harbiden tanışmayı istiyorum oğlum. Facebook'tan istek attım da pek de önceki gibi değil. Onu giy. Bu Türk oyunlarında ve Türk dizilerinde bunun boku çıktı ama. Niye herkeste kalpli don var oğlum, Sinan Kaya dahil? Kalpli don giyince bir şey mi oluyor? Niye Seher Yıldızı vesaire yok? Pantolonu çek. O kadar Türkçeyi unutturdu ki bana. Pantolonu da. Oğuz abi onu birleşik yazmıştır. Pantolonu da çek. Pantolonu Pantolonu giy. Giyin mi diyeceğim? Ya oğlum. İnşallah elimizi yıkıyoruzdur. Suyu aç. Musluğu aç. Musluğa git. Lavaboya git. Musluğu aç. Elini yıka demedim ki ben. Musluğu açtın kapattın geri. Yıka. Dur musluğu şimdi bir açayım ben, ondan sonra yıka. Sendeki A V M musluğu herhalde. Açamıyorum tekrardan. Musluğun da hoşuna gitmedi malzeme. Musluğu kapat. Elini indir değil. Bu kadar olmamalıydı oğlum. En azından bir iki üç posta. Oo! Lan o nasıl şöyle tümü bir kokuttun hemen. Pardon baba, elimde değil. En azından bu sefer kıçını falan sildin mi? Ne iğrenç yerlere gidiyor harbi. Bundan sonra Abuzettin'in uzun oyununu oynayacaktım. Bütün hevesim kaçtı. Sildim baba. Her şeyi tam olarak yaptım. Hayret, nasıl oldu bu? Ben de bilmiyorum. Sanki birileri bana komut veriyordu. Her kim komut veriyorsa da sıçmayı iyi biliyor gibiydi. Tebrikler, oyunu bitirdiniz. Oyunu oynadığınız için teşekkürler. Ben bir videoda dediydim. Hangi videoda dediydim? Hani Türk oyunlarına, Türk firmalarına destek çıkılmıyor falan da.